Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere wecon L X beş S serisi P L C'nin incelemesini yapacağız. Arkadaşlar bu ürün Çin menşeli bir üründür. Ülkemizde de satışı yapılmaktadır. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz P L C'mizin modeli L X beş S on dört on iki M T'dir. Yani bu on dört on iki ne anlama geliyor? on dört arkadaşlar, on dört tane dijital input girişi var. on iki tane de dijital output çıkışı var. Tabi dijital output ikiye ayrılıyordu. Bir röle çıkışlı, bir de transistör çıkışlıydı. Bu modelimiz arkadaşlar transistör çıkışlı bir P L C modelimizdir. P L C'nin üzerinde burada da görmüş olduğunuz gibi işte S S ortak uç, X sıfır, X bir, X iki, X üç dediğimiz ne oluyor? Dijital input girişler oluyor. Toplam on dört tane dijital input girişi var. Tabi bu girişlerin durumunu P L C'nin üstündeki buradan görebiliyorsunuz. Yani bu kısımda girişler aktif oldu mu ledler yanıyor arkadaşlar. Bir de P L C'mizin arkadaşlar on iki tane trans, bu P L C'mizin on iki tane transistör çıkışlı neyimiz var? E, çıkışımız, dijital output'umuz var. E, şu an elimdeki P L C arkadaşlar besleme girişi yirmi dört volt. Evet, e, şimdi P L C'mizin bir başka özelliklerinden bahsedelim. P L C'mize arkadaşlar e, dijital input, dijital output, analog input, analog output, thermocouple, P T yüz e, modülleri, load cell modüllerini ne yapabiliyorsunuz? Ekleyebiliyorsunuz. Nasıl ekliyoruz? Şimdi arkadaşlar burada bir slotumuz var. Şöyle gelirsek. Buradan siz e, input, output modüllerini ne yapıyorsunuz? Ekliyorsunuz. Şu an bu görmüş olduğunuz mesela e, wecon firmasının üretmiş olduğu e, analog input modülü. Burada da görmektesiniz arkadaşlar. Şu slotları ne yapıyorsunuz? P L C'nin sağındaki bu slota takıyorsunuz. Aynı şekilde e, bu modülün arkadaşlar bakın burada da bunun yanına da bir başka input kartını, output kartını ne yapabilirsiniz? Takabilirsiniz. Böylece e, P L C'nizin I O sayısını ne yapmış oluyorsunuz? Artırmış oluyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu P L C'mizin bir özelliği daha var. Bu P L C'mizin şu kısmına da e, çeşitli kartları takabilirsiniz. Şu an elimde e, wecon firmasının üretmiş olduğu iki tane termokupl giriş olan ve iki tane de analog output çıkış olan bir modül var. Bunu arkadaşlar buraya takabiliyoruz. Nasıl takıyoruz? Şöyle Şimdi arkadaşlar şunu şöyle çıkartıyorsunuz. Çıkartıyorsunuz. Şurayı da çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bunu görmüş olduğunuz gibi bu slotu biliyorsunuz buraya takıyorsunuz. Ve böylece ne olmuş oluyor? P L C'nin üstüne e, çeşitli I O giriş kartlarını, haberleşme kartlarını ne yapabiliyorsunuz? Takabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu P L C'mizin bir de şu kapak girişinden bahsedelim. Burası arkadaşlar e, P L C'yi şu görmüş olduğunuz switch run stop pozisyonuna almamızı sağlayan bir switch. Altında bir U S B girişimiz var. Bir de burada görmüş olduğunuz bu yuvarlak slotta C O M bir portu. Bunu R S dört yüz yirmi iki ve R S dört yüz seksen beş olarak ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de bir de bu P L C'nin e, benim şu an almış olduğum L X beş S serisi P L C'de arkadaşlar Ethernet girişi var. Ee, bunu da gösterelim sizlere. Evet. Ethernet portlu bir P L C'miz bu. Ayrıca burada da arkadaşlar e, R S dört yüz seksen beş e, portlarını görmektesiniz. İki tane R S dört yüz seksen beş portu da mevcut arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu P L C'mizin başka ne özellikleri var? Bu P L C ileri seviye özellikte bir P L C. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bu P L C'mizin e, tarama zamanı sıfır nokta sıfır üç e, mikrosaniye ile sıfır nokta sekiz mikrosaniye arasında değişebiliyor. P L C hafızası beş yüz on iki kilobayt. P L C'de iki adet yüksek hızlı pas çıkışı var. Yani bu ne işe yarar? İşte step motor, servo motor sürmemizi sağlar. iki yüz kilohertz'e kadar. P L C'mizde dahili yüksek hızlı sayıcılar var. Bunlarla interrupt uygulamaları, yani kesme uygulamaları yapabilirsiniz. Ayrıca P L C'mize encoder bağlayabilirsiniz. İki kanal, yani bunlar yüksek hızlı sayıcı girişi olarak adlandırılır. Encoder girişleri. İki kanalı yüz elli kilohertz'e kadar encoder bağlayabilirsiniz. dört kanalda on kilohertz'e kadar bağlayabilirsiniz. P L C'mizin özellikleri bunlardır. Detaylara Wecon'un web sitesinden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar.